Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdim. Kerem Bursin'in bugünkü paylaşımları görenleri şok etti. Herkes yanındakinin Hande Erçel olduğunu söylüyor. Fakat e, bu doğru olmayabilir arkadaşlar. Kerem Bursin yeni bir aşka yelken mi açtı? Herkesin kafasını karıştıran bu paylaşım bakalım ne zaman ortaya çıkacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.